Merhabalar. Bugün ücretsiz yapay zeka araçlarını tanıtmaya devam ediyoruz. Şimdi sizlere birkaç tane araç tanıtacağım. Daha sonra birkaç tane de mobil araç göstereceğim. Bunların zaten mobilleri var bazılarının. Hatta çoğunun var. O yüzden onları tekrar göstermeyeceğim. En sonunda da daha fazla araca nasıl ulaşabileceğinizi göstereceğim. Yine yani güzel araçları ben tanıtmaya devam ediyor olurum ama hani kendiniz de araştırmak istiyorsanız araçların olduğu yerleri de göstereceğim. Şimdi Perplexity AI'yi daha önce göstermiştim. Aslında gündelik hayatta da kullanıyorum. Google Search gibi düşünün ama burada anlamsal olarak arıyor. Bu sayede şöyle bir kelime aklınıza gelmiyorsa, mesela ben aklımda bir oyun var çocukken oynadığım. Onu böyle tarif ediyorum işte. Atıyorum mavi saçlı çocuk futbol oyunu 2000'ler falan diyorum. O bana tak diye getiriyor ama Google'da yaptığımda o cevabı alamıyorum. Bu yüzden Perplexity güzel. Bunun da mobili de var bu arada. Mobilde de var. Onun dışında Character.ai. Character AI'da farklı karakter tanımları var. Daha önce yine söylemiştim. Kısa prompt, uzun promptla veriliyor. Kendiniz de custom yapabiliyor olmanız lazım. Yine ücretsiz. Burada farklı amaçları var. İşte iş görüşmesi için pratik olabilir, hikaye yazma, gezi planlama, bir sürü şey olabilir. Onun dışında işte belli karakterleri bir araya getirip onlarla da konuşabiliyorsunuz. Benim işte Garip Hanım bir senaryo tartışmak için deneme yapıyordum galiba. İşte Elon Musk koymuştum. Bir tane de psikolog koymuştum. Bir sürü karakter vardı. Elon Musk işte ben süperim falan dediğinde psikolog süperim işte doğru değil, şu yüzden falan gibi açıklamalar yapmıştı. Buna da bir bakabilirsiniz. Şimdi TextFX şöyle sanatçılar, işte söz yazarları, hikaye yazarları için bir şey. Burada farklı özellikler var. Mesela işte akronimler var. Bir şey veriyorsunuz. Size onun için işte şeyler uyduruyor. İşte mesela rap de diyor. Rap dediğimde ne diyecek? Rap için kısaltmalar işte recognize analogous patterns diye şeyler uyduruyor. Onun dışında işte belli bir kelimeyle başlayan spesifik şeyler bul. İşte kafiyeli olan şeyler bul. İşte bir konuyu farklı bakış açılarından değerlendir. Anlamsal alakalı işte şeyler bul gibi bir sürü araç var. İşte eş sesliler, eş sesli kelimeler bul.
İki şeyin arasındaki ortak noktaları bul. Belli bir sahne hakkında işte duygusal şeyler yaz gibi bir sürü araç var. Bunları denersiniz. Buradan temperature'ı da arttırdığınızda hani azaltıp deneyebiliyorsunuz. Bir diğeri burada arka plan silme. Gördüğünüz üzere bir şeyle deneme başlatıyordum. Burada da işte görsellerden nesneleri kaldırıyor. Gerçekten de güzel kaldırdı bu arada. Ufak tefek hatalar olabilir. Gayet normal. Bunların hepsi ücretsiz bu arada. Onu da aklınızdan çıkarmayın. Burada görseli upscale etme, yani piksel piksel bir görseliniz var. Onları böyle pooling vardır yani CNN'lerde. Bu da işte yanındaki pikselleri tahmin ediyor AI. Mesela burada 4x'e getirdiğimde aradaki farkı görebiliyorsunuz. Orijinalinde solda ve arttırılmış şeyinde. Bu 4x, bir de 2x'i var. Yani bu çok aşırı çizime benzedi diyebilirsiniz. Bu da 2x'te de böyle oluyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Onun dışında derinlik haritası otomatik çıkartıp 3 boyutluymuş gibi yapabiliyor şeyleri, görselleri. Burada da işte mesela bazı üzerine ezmeler var vesaire. Kendiniz manuel olarak derinlik haritasını böyle boyayabiliyorsunuz. Bak buraları daha koyu olmalıydı işte falan gibi. Bu biraz zor tabii. Derinlik haritası kendiniz boyamanız. Onun dışında işte motion miktarını azaltıp daha gerçek durmasını sağlayabilirsiniz vesaire. Bu şekilde 3 boyutlu şeyler oluşturabiliyorsunuz. 3 boyutlumsu, 2,5 boyutlu videolar. Onun dışında Text to 3D Environment yapan bir site var. Skybox diye. Hepsini zaten aşağıya description'a koyacağım. Burada mesela bu İngiliz Victoria dönemiydi. Ben bunu Türk yaptım. Turkish City, Turkish Buildings yaptım. Böyle bir şey yaptı. Onun dışında işte daha detaylı şeyler yapmak isterseniz ne istemediğinizi yazıyorsunuz. Burada prompt'u iyileştir var. Ama işte ona premium da izin veriyormuş. Ücretsiz de böyle yapabilirsiniz. Model 2, Model 3. Herhalde yeni model versiyonlarında böyle izin veriyor. Yazılar kötü, onlar iyileştirilebilir. Ama onun dışında oldukça yaratıcı, güzel. Bir diğeri, ben burada kendim deneme yaptım burada ama bir türlü dolmadı. Oldukça da zor sanırım. Bir video atıyorsunuz ve 3 boyutlu olarak şeyini oluşturuyor. 3 boyutlu alanını oluşturuyor. Başka birinin yaptığına bakacağız şimdi. Böyle bir video çekiyorsunuz aslında. İşte biri var muhtemelen. Bu hanımefendinin etrafında böyle videoyu açıp dönmüş.
O da bunları birleştiriyor ve 3 boyutlu bir ortam oluşturuyor. Burada tabi hatalar, mesela başının üstünü görmediyse video esnasında oralar boş kalabilir. Ama bu da böyle yaratıcı, ilginç. Genelde işte promotion amaçlı kullanılabilir. İşte reklam şey videosu vesaire olabilir. İlginç oluyor. Onun dışında önceki bölümlerde size ücretsiz text to image şeyler göstermiştim. Text to image generator'lar göstermiştim. Bunu da yeni gördüm. Playground diye. Bununla da deneyebilirsiniz aslında işiniz varsa. İşte bazen ufak tefek hatalar olabiliyor ama gayet güzel aslında çıktı. İşte ihtiyacınıza göre onların karışımını deneyebilirsiniz. Onun dışında AutoDraw diye bir şey var. Bu da aslında siz çiziyorsunuz, o ne olduğunu algılayıp düzeltiyor ya da benzer şeyleri değiştiriyor. Böylece işte burada ben bir ağaç çizeyim mesela. İşte bir ağaç çizdim. Bunun ağaç olduğunu anladı. Hop, ağaçla değiştirdim. Sonra burada dalgalar olsun. Ondan sonra şu dalgalar olabilir. Şöyle bir daha dalga koyalım. Bir daha dalga koyalım. Dalga olmadı tabii. Vesaire. İşte bunları alıp kopyalayabilirsiniz vesaire. İşte bu neye benzetecek? Bıyığa benzetti. Bıyık geliyor falan. Hani bunları tutup hareket ettirerek şeyler yapabilirsiniz aslında. Çizim yeteneğinizi arttırmaya yönelik bir araç. Onun dışında Playphrase diye bir şey var. Bu da filmlerdeki bütün şeyleri, altyazıları transkript etmiş. Buradan bir kelime aratıyorsunuz ve size onunla ilgili burada ücretsiz de 5 tane ama işte para verirseniz 145 tane bulmuş. Onların hepsini gösteriyor. Mesela ben Turkish diye arattım.
Turkish. Made in Turkey.
You understand me now, don't you, Turkish?
He's supposed to be Turkish.
That's what they call Turkish revenge.
And you could be.
Böyle getiriyor. Onun dışında Adobe'nin Podcast diye bir şeyini buldum. Burada ücretsizinde sesi atıyorsunuz ve sesin kalitesini arttırıyor. Mesela önceki bölümlerden bir sesi vardı. Herhalde biraz bekledim diye onu şeyden sildi. Şöyle yapalım. Şöyle bir daha yükleyelim. Bir daha arttırsın. Bu arada şunu göstereyim. Suno AI'dan müzik indirdim. Bu da instrumental hale getiriyor aslında. Ya Suno AI'dan da instrumental indirebilirsiniz de. Buraya atıyorsunuz. Sesi ayırıyor ve müziği de ayırıyor. Mesela şu an şöyle genel şarkıyı dinleteyim.
I named it Tsunami.
Gibi bir şey. Mesela ben buraya gelip sadece sözleri duymak istiyorum.
I made a YouTube video. I named it Tsunami.
Veya sadece müziği duymak istiyorum. Ufak tefek şeyler var ama ücretsiz araçlar olduğu için bunlar gerçekten görmezden gelinebilir. Onun dışında şöyle enhanced.
Welcome to
Evet, şimdi enhanced olmayan haline bakalım, orijinali.
the new era of video creation with
Ses böyleydi.
HeyGen. Bu gerçek değildir.
Enhanced halde
Yapay zeka ile yapılmıştır. Я не могу так бегло говорить по-русски.
İnanılmaz değil mi? Yani o sesin temizliyor, kalitesini arttırıyor. Onun dışında Meta'nın yine çalışmaları var sesle ilgili. Burada onların demosu yayınlanmış. İşte bazılarını bulabilirsiniz internette. Ne? Mesela Eraser dediğim az önce gösterdiğim sesi sil, işte sesi arkada bir şeyi silmesi. İşte kendi sesini kopyalamayı da bir önceki AI avatar bölümünde göstermiştim. İşte siz sesinizi yüklüyorsunuz, o yazıdan sese çeviriyor. Ya da işte stillerini değiştiriyor vesaire vesaire. İşte belli başlıkları çeviriyor. Burada sound effect gördüm. Bu ilgimi çekti. Sound effect yani şu oluyor diyorsunuz ve onun sound effect'ini yapıyor. Sound effect'ler önemli bir piyasası var. Filmlerde, şeylerde sound effect'ler kullanılır, videolarda. Çünkü hani insan konuşmasıyla ikisini aynı anda kaydetmezsiniz gibi bir durum var. Şimdi burada kalitesi kötü ama şu an ücretsiz olduğunu unutmayın ve muhtemelen yeni çalışılıyor. Hani bunlar ileriki aşamalarda geliştirilecektir. Mesela Heavy Footsteps on Upstairs. Mesela oradaki çığlıklar bir garipti. Niye çığlık var? Mesela Fighter Jet geçiyor böyle. Bunları ben yazdım bu arada. Tamamen AI ile oluşturulduğu için aslında copyright'ı şu an bana ait. Ben oluşturdum ya da işte bana veriyorlarsa hakkını. Burada da balon hem patlıyor hem de bardak yere düşüyor dedim. Biraz fazla patladı <laughs> balon. Da garip ses hataları gibi. Ya da burada gibi şeyler yapabiliyor. Onun dışında mobil araçları göstereyim hemen. Dediğim gibi bunların çoğunun mobili var. O yüzden bir daha göstermiyorum. Zamanınızı almıyorum. Microsoft SwiftKey şey eklemiş. Bing özelliği eklemiş. Konuşurken mesela her zaman yazdıklarımı şeye çevir. İşte şu dille çevir diye bir ayar yapabiliyorsun. Mesela yabancı biriyle konuşuyorsunuz ve İngilizce bilmiyor. Girip işte kopyala, sonra İşte şeyden, internetten gel yapıştır yapmak yerine direkt yazıyorsunuz. O direkt çeviriyor. Onun yazdığı da size çeviri olarak geliyor. Gerçekten çok faydalı olabilir. Onun dışında da işte Bing'le hani image oluşturabiliyorduk. Bunu da yine buraya eklemişler. Oraya yazıyorsunuz ne istediğinizi. Oraya işte image geliyor. Image'ı tak diye yollayabiliyorsunuz. İşte kurbağa köpeğin burnunda oturuyor falan diye şeyler oluşturabiliyorsunuz. Burada Otter Transcribe Voice Notes. Bunu da şöyle çalışıyor arkadaşlar. Bir konuşmanız var. Biriyle konuşacaksınız. 10 dakika, 20 dakika neyse. Bunu açıyorsunuz, başlatıyorsunuz, masaya koyuyorsunuz. Karşıdakinin iznini aldıktan sonra tabii ki. O kaydediyor, transkript ediyor. Konuşmacıları ayırt edebiliyormuş. Ne kadar kaliteli bilmiyorum ama bu önemli bir şey. Sonrasında da ona soru cevap yapabiliyorsunuz, özetletebiliyorsunuz. İşte ben ne demiştim ya ya da o bana ne demişti ya şu hakkında, o işte şunu demişti. Adres şuydu vesaire gibi işler yapabiliyorsunuz. Dolby On, bunu kullanmayı planlıyorum. Ben şu an kayıtları telefondan alıyorum. Bilgisayarımda bir sorun olduğundan dolayı. Bu da aslında gösterdiğim ses silme gibi ses kayıtları ya da video alırken sesinizin kalitesini arttırıyor. Daha profesyonel hale getiriyor. Yapay zeka sayesinde aslında donanım ihtiyacını azaltmış oluyor. My Mind var. Bu kısımda da son olarak. My Mind'da da içeri aktarıyorsunuz. İşte özetliyor ya da işte neyle alakalı olduklarını bildiği için semantik olarak onları grupluyor. İşte arabamla ilgili şeyler dediğinizde işte orada arabayla ilgili olan dokümanlarınız, şeyleri falan bir araya getirebiliyor, size getirebiliyor. Ya da özetleme işlemi yapabiliyor doküman açtığınızda. Tweetleri özetleyebiliyor. İşte blogları özetleyebiliyor. Böyle bir uygulama ve daha detaylarına da bakarsınız ilginizi çekiyorsa. Son olarak ücretsiz yapay zeka araçları var bildiğiniz üzere. Arayüzleri de var bunların. İşte bazıları lokalinizde çalışırken işte GPU istiyor, istemiyor. GPU'nuz varsa yoksa, varsa veya yoksa onun kararını siz üzerinden verirsiniz. Burası arkadaşlar, buradan bir şey indiriyorsunuz. Browser gibi bir şey. Burada yapay zeka araçları, lokalinizde çalışan arayüzlü yapay zeka araçlarını getiriyor. Sizin için kurma işlemlerini yapıyor. Mesela teknik bilginiz yok. İşte Conda kurman lazım, pip kurman lazım gibi şeyler var. Siz bunları bilmek zorunda değilsiniz. Ben de katılıyorum. Buradan işte tak tıklıyorsunuz. Sizin için onları, adımları indiriyor. Sonrasında da oradan UI'yi açıyor ve siz oradan UI'yi kullanabiliyorsunuz ve bir sürü lokalinizde çalışan yapay zeka projesi var ve ihtiyacınıza göre bunları kullanabilirsiniz. Onun dışında Matt Wolfe var YouTube'da AI ile ilgili içerik üreten. Ben de işte çoğu tool'ları vesaire haberleri ondan görüyorum. Bu da onun hani tool'ları topladığı adres. Bunlardan yine hani önemli gördüklerimin bölümünü, videosunu çekerim her haftada bir ve bu seferki gibi. Buradan da ama mesela siz işte belli bir şey arıyorsanız buradan işte ne tür olduğunu seçebilirsiniz. Aradığınız şeyi seçebilirsiniz. Bu tool'ların arasından tool'ları keşfedip işte upvote beğendiyseniz verebilirsiniz. Bu kadar da aslında. Aşağı linkleri koyacağım. Sorunuz olursa yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.